Konuşmada birkaç özellik vardır. Onlar şu anda diyor, o kız meselesini geçin madem onu istedi abi. Şimdi konuşurken karşındaki muhatabı sinirlendirmemeye çalışacaksın. Mümkün mertebe sinirlendirmemek. Sinirlenirse hakikati yani şey yapmaz.
Kasetlerin hepsini getirsen.
Kabul etmez. Doğru, yani söylediğin doğru olduğunu bilse de inadından kabul etmez. Sinirlendi ya. Bu bir.
Damarına kalmıştı.
Damarına dokundum. Bir ikincisi de devamlı konuşup durmayacaksın onuyla. Bir ara duracaksın, onun cevaplarını bekleyeceksin. O ne diyecek? Şimdi mesela sen göz ilacından mütemadiyen anlatıyor isen, onun da kulağı ağrıyorsa faydası olur mu? Olmaz. Sen bir mevzuyu anlatıyorsundur, onun hastalığı başka bir mevzudadır, hiç tesir olmaz. Şimdi sen biraz susunca o hasta olan tarafından söyler. Mesela hatırıma gel söyleveren, bir gün birisi ben konuşuyordum. Hacı mısın sen filan dedi. Allah kabul etsin gittik dedim ben. Hacı mı dedi, böyle yaka silkti. Hacı mı dedi, Allah kabul etsin. Hayır la. Bizim mahallede bir hacı var dedi. Bir alışveriş edelim dedik dedi. Bir tokat attı arkadaş, anama ağlattı. Yine kere hacı mı dedi. Böyle yaka silkti falan. Şimdi ben dedim ki kardeşim benim bir ahlakım vardır. Katiyen sinirlenmem. Ne derse desin. Dedim evvela dedim o hacıyla da görüşmemiz lazım. Yani İslam'da iki tarafı dinlemeden hüküm vermek yanlıştır. Acaba hacı mı senin ananı ağlattı, sen mi hacının anasını ağlattın? Onu da dinlemek lazım.
O bir.
Yemin şart etti, bu bir. Yemin şart etti, o benim anamı ağlattı. Peki hiç o hacıyı görmeden kabul ediyorum. Yalnız senin anlamadığın bir taraf var, onu izah edeyim dedim ben. Ne o dedi? Şimdi dedim, o hacı hakikaten senin dediğini yapmış ise öyle karaktersiz, öyle şerefsiz, öyle namussuz adammış ki hacca gidip geldiği halde ananı ağlatmış. Eğer hacıya gitmeseymiş babanı da ağlatacakmış, sülaleni de.
Sülale yani.
Senin anlamadığın taraf hacılık onu bozmuş değil çocuk.
<laughs> Tabii ya.
Hacılık onu ananı ağlatacak seviyeye getirmiş. Ya olmasaydı yandık çocuğum dedim.
Şerini azaltmış yani.
Ha, şerini azalttı. Adam kendi de gülmeye başladı yani. Kendi de gülmeye başladı. Yani hacılık bozmuş değil. Bak dedim Ebu Cehil bir yanda Peygamberimizin kabri vardır, evi.
Hakikaten öyle.
Peygamber kabri bir tarafı.